Masal. Anneciğim boyamanı bırakıp nereye gittin ya? Kalemi de buraya bırakmış bu kız. Ha, sen de kimsin? Scary Teacher, senin burada ne işin var? Niye geldin? Niye geldin evimize? He? Niye geldin ya sen evimize? Beni korkutmaya mı geldin? Masalı korkutmaya mı? Masal yok ki evde bak. Masal saklanmış seni görünce. Masal. Masal neredesin kızım? Anneciğim evimize Scary Teacher gelmiş. Bak bir de dans ediyor. Ne istiyorsun sen? Scary Teacher sen ne istiyorsun? Abur cubur mu istiyorsun?
Yok nane.
Nanne ne?
Nane.
O ne ya?
Abur cubur.
Abur cubur ne abur cubur istiyorsun?
Çikolata.
Başka?
Şeker.
Başka?
Sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurta. Ben bu abur cuburları nereden bulacağım Scary Teacher?
Burası ben gelmiştim.
Nerede gördün? Masalın abur cubur dolabına mı baktın sen?
Evet.
Masalı bulmam lazım derhal. Masal. Neredesin kızım Masal? Masal yok ya. Nereye gitti bu Masal ya?
Okula gitme.
Suyu içti, suyu burada duruyor. Sen niye beni takip ediyorsun Scary Teacher? Gelme benim peşim sıraya. Bak Masal'ın abur cubur yerini açıyor. Abur cuburlarına bak. Masal neredesin ya kızım? Evimize Scary Teacher gelmiş. Gördün mü onu? Masal. Nerede bu Masal ya? Anneciğim. Sen neredesin? Ben seni arıyorum sabahtan beri ya.
Ne?
Neredesin sen?
İçeride oturuyordu.
Burada mı oturuyordun? Ama ben seni göremedim. Scary Teacher geldi. Gördün mü?
Evet.
Ne istiyormuş? Gel bakayım yanıma.
Nerede göster?
Senin boyamanı boyadı bak. Kalemini oraya attı. Buna baktı, böyle hayvanlarına baktı. Ondan sonra gitti. Beni takip ediyor. Senin masalın abur cuburlarını almaya geldim dedi anneciğim.
Karaladı mı?
Evet, kitabını karaladı. Ne yapacağız şimdi? Scary Teacher'ı göndermemiz lazım.
Göster, göster.
Anneciğim nasıl göstereyim?
Göster.
Geç bakayım. Masal bak. Yüzüyle maskesi burada anneciğim. Bak. Scary Teacher'ın maskesi burada annem. Bırakıp kaçıp gitmiş ya. Senin abur cuburlarından ne almış bakayım? <gasps> Masalın iki tane çikolatasını almış arkadaşlar. Anneciğim çikolatanı almış.
Dur bir ben senden çıkıp şekerlerimi alacağım.
Masalcığım şekerlerin orada yok ama ben sakladım onları.
Ama bir tane
Scary Teacher'a mı vereceksin?
Evet.
Annem ama verme, bizim evimizden gitmez ki o yoksa.
Gider.
Gitmez anneciğim.
Gider nerede?
Şekerlerin orada yok. Ben bilmiyorum nereye koyduğumu. Masal, dökeceksin onu, dikkat et.
Bu da yaptı.
Yüzü.
Burada şekerlerin.
Verdi. Şarıyla turuncu limon nerede var?
Orada içinde, gel hadi. Scary Teacher gelir biraz sonra geri. Tekrar gelir evimize. Hadi gel.
Dur bir baş.
Anneciğim ne yapacaksın şekerlerini? Kime vereceksin? Kime vereceksin annem?
Onlara.
Onlar kim?
Şunları çıkartı içinden.
Ay dikkat et, kafanı vuracaksın. Anneciğim ya. Scary Teacher kaçmış. Seni bulamayınca gitmiş herhalde galiba. Masal. Scary Teacher seni bulamayınca gitmiş annem. Gel.
Turuncu nerede?
Tamam, altına kaçmış o, gel. Anneciğim bulamazsın, gelsene şekeri. Masal. Masal, Scary Teacher'ın maskesine bak, çok korkunç anneciğim ya. Baksana şuna. Değil mi anneciğim?
Kalkma maskesini ölürüm.
Olsana anneciğim.
Olamaz.
Niye ama nasıl vereceksin şekerlerini sen Scary Teacher'a? Bulamazsın ki onu. Gel. Gel yanıma. Gel.
Takmayacağım.
Niye?
Korkuyorum.
Neyden korkuyorsun?
Şu peruğdan.
Peru tak gel.
Yok.
Annem Scary Teacher'ın bunlar.
İstemiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gel.